Ha, bravo. Medyumların kralı. Nereden anladın?
Bak abi kabarık kabarık.
Para falan gözüküyor mu bari oğlum? Bak lüfer mevsimi de başladı. Meyhaneye gidecek para yok vallahi.
Yok abi ama böyle leylek gibi uzun bir kuş var. Senin tepende duruyor, sana gölge yapıyor abi.
Aslıdır o. Kesin Aslı'dır Sertaç. İyi bak leylek değil o, akbabadır akbaba. 30 yıldır tepemde gölge yapıyor bana. Ama ben göstereceğim ona. Zamanı gelecek. Alo? Yaprak ne haber aşkım? İyidir canım ya. Ne? Sushi. Bu akşam. Bu akşam biraz güç aşkım ya. Biraz iş var burada da. İstersen sen gel burada yiyelim içelim konuşalım. Ha anladım. Tamam o zaman ben seni ararım yarın falan. Oldu. Bay bay canım. Ulan manitayı da parasızlık yüzünden madara oluyoruz Sertaç ya. Öf!
Çok sıra var mı? Bekler miyim acaba?
Nasıl anlamadım.
Beyden sonra fal bakacağınız kaç kişi vardı acaba?
Heh, ya kusura bakmayın. Biz öyle arkadaş arasında öyle...
<clears throat>
Evet.
Yok ben sonuncusuyum hanımefendi. Benden sonra size baksın Sertaç. <laughs>
Bir de fiyatı ne kadar öğrenebilir miyim?
3 euro. Öyle bakıyor yani. Usta, yılların ustası hocam.
Vallahi çok mersi, acayip tutturdunuz.
Eyvallah. Buyurun fincanı siz yıkayın ki falınız çıksın.
Çok teşekkür ediyorum.
Sertaç, Sertaç yırttık oğlum lan. Nasıl düşünemedik oğlum biz bu işi ya? Vay be.
Nedir abi?
Fal abi, moda şimdi bu Sertaç. Kahvelerde mavelerde gizli kapaklı bakıyorlar. 1 milyonluk kahveyi 5 milyona gazlıyorlar oğlum.
İyi de ben ne anlarım abi fal bakmaktan falan.
Anlarsın oğlum anlarsın, bir şey yok ya. Klişe şeyler zaten. İşte 3 vakte kadar size yol var, kısmet var. Sağlığınız yerinde, bir hasmınız sizi kıskanıyor falan diye dümenden laflar söyleyeceksin.
Demincek o hanım burada fal mı baktırdı?
Biz de istiyoruz ama biraz acelemiz var.
Tabii tabii ne demek. Yalnız o zaman birinizi Sertaç Bey alsın, birinizi ben alayım. Buyurun. <laughs> Neyse faliniz çıksın haliniz. <laughs> Yalnız 5 milyon lira onu söyleyeyim. Anne hadi ya.
Oğlum nereden çıktı şimdi bu fal merakı canım? İşim var görmüyor musun?
Ya belki öyle kısmetimizde para pul falan gözüküyordur anne. Biraz moralimiz düzelir. Biliyorsun bu aralar durumumuz çok kötü. İşimiz fala kaldı yani baba.
Ben şimdi seni hiç duymuyorum vallahi evladım. Annenle cam boyamaya başladık.
Baba nereden çıktı bu cam boyama işi?
Meşgale işte, ne yapalım?
Ben bayılırım böyle şeylere. Sabahtan akşama kadar annenle kukumav kuşu gibi oturmaktansa gittik kursa yazıldık.
Ha, öyle güzel şeyler yapılıyor ki salata tabakları, vazolar filan hepsi yapılıyor. Bak ben başladım bile bir vazoya.
Vallahi İfo'cum sen de ömürsün vallahi. Önce düz cam boyamayı öğrenelim, ondan sonra vazo yap.
Neden efendim?
Öyle.
Ben evime eşya yapmak için gidiyorum o kursa. Cam boyamanın allamesi olacak değilim bu yaştan sonra.
Kursta ne dedi hoca?
Ne dedi?
Tahsin Beyciğim, önce bir hafta kadar düz cam boyayacaksınız. Ondan sonra aksesuarlara geçin demedi mi?
Sen gözüne kestirdin galiba o hocayı Tahsin.
Aa, vallahi deli bu kadın.
Tabii tabii. Genç, güzel kadın. Ondan sonra benim vazolarım beğenilmez tabii.
Ey Allah'ım, ayıp şeyler bunlar, ayıp şeyler.
Anne, bak artık ya.
Efendim. Bakayım yavrum. Ver minik kuşum. Aa! Ay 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 ay. Evlerden ırak. Volkancığım, senin hanende kem gözler, kara bulutlar var.
Dur dur anne dur. Yazayım ben bunları, yazayım.
Niye yazıyorsun ki?
Ya işte bir gün çıkarsa annem söylemişti derim.
Tamam, yaz şimdi oğlum. Senin başına çorap örmek isteyen biri var. Pek yakınında. Evet, hatta hanenin içinde. Böyle tam arkanda duruyor. Melek yüzlü ama kara kanatlı bir yılan.
Hayda!
Aslı'dır o, Aslı.
Hayda, hasta mısın oğlum sen ya? Bunun da derdi benle ha.
Tamam tamam sus. Anne neydi? Melek yüzlü, kara kanatlı bir yılan ha? Güzel. Melek yüzlü, kara kanatlı bir yılan.
Abla senin yüreğin kabarmış. Felaket derecede nazar var sende.
Ya.
Ya hem de ne biçim. Senin gibi biri, hem cinsin yani bir kadın. Muazzam şekilde düşmanlık besliyor sana.
Ben biliyorum o kadını.
Biliyorsun tabii. Ama hiç takmayacaksın, boş ver. Beter olsun. Ayrıca senin hanende ufak tefek üzüntüler olmuş. 3 vakte kadar düzelecek, merak etme abla.
Amca, senin halin duman vallahi ya. Bak burada çok kötü bir şey çıktı. Böyle nasıl desem melek yüzlü, kara kanatlı bir kobra tam arkanızda durmuş. Sizin için böyle kötü planlar yapıyor.
Yapma be.
Vallahi billahi. Yani böyle şimdi fal dilinde melek yüzlü yılan bir tanıdık bir insan böyle yüzünüze gülüyor, arkanızdan kuyu kazmaca.
Kız kardeşimdir. Bir miras davamız var da.
Vallahi kız kardeşler olabilir.
Onlara güvenmeye gelmez. Ben de çok çektim o işten. Pardon. Arkadaşlar orada yığılma olmasın, kurban olayım ya. Ya bakacağız hepinize be. Geçin içeri bak, çay muhallebi kafanıza göre ha? <laughs> Hadi. Hadi canım.
Ağzınıza sağlık.
Görevimiz abla. Haftaya yine gelin bakalım. Gelişmeleri takip edelim. Oh. Fincanı kendiniz yıkayın yalnız, oldu mu abla? Güzel. Sıradaki.
Vallahi hiç inanmam böyle şeylere ama eğlence olsun diye geldim işte.
Abi inanmayacaksın ama falsız da kalmayacaksın. Sizin elinize bol bol para geçiyor abi. Değil mi? Böyle kararlar veriyorsunuz. O karara göre para yer değiştiriyor.
Öyle denilebilir.
Böyle dört duvar bir ofisiniz var abi. Yüksek katlı. Camı şehir manzaralı.
Siz nereden biliyorsunuz?
Abi bilmeseydim sen burada ben orada oturuyor olurdum değil mi yani?
Peki başka?
Abi evli değilsin. Bir tane yenge var. O başka bir yerlerde yani. Diğerlerine göre. Ama başkalarına da kayıyor musun acaba?
Doğrudur.
Abi felaket derecede gözü var sende ya. Nazar var. Düşmanlarım var abi.
Vallahi pes. Ağzına sağlık.
Eyvallah abi.
Abi o zaman vazgeçeceksin kızdan. Olacak bitecek.
Öyle deme be Kerim. Hastasıyız arkadaşım biraz.
Eyvah. Her gün de burada böyle yüz yüze bakıyorsunuz. Ne olacak böyle?
Vallahi haklısın. Ben de sıkıldım böyle bir dargın bir barışık. Victoria'nın ahını mı aldık ne? Lan acaba bize birisi büyü mü yaptı?
Ya büyü deyince şurada eğlencesine fal baktırdım. Nasıl tutturdular biliyor musun oğlum?
Hadi ya.
Evet.
Ben inanmıyorum öyle fal işlerine falan ya.
Cem, ben de inanmazdım. Ama her şeyi tutturdular be oğlum.
Ben şunu bir arayayım ya.
Cem böyle içip içip kız arama muhabbeti yapma bana ya.
Bir şey yapmayacağım ya. Merhaba diyeceğim.
Senin durumun vallahi vahim Cem be.
Anne bunu bize yapamazsınız ya. Ya bizi böyle öksüz yetim bırakamazsınız ya.
Ne öksüz oğlum? Biz ayrılıyoruz. Ölmedik daha.
Siz cam boyama kursuna başlamıştınız değil mi?
Evet kızım. Babanın fikriydi.
Kaç ders gittiniz?
Bugün beşinciydi işte, beşinci gün.
Hiç orada arkadaşlık kurdunuz mu kimseyle?
Nasıl yani?
Ya Aslı, burada aile faciası yaşanıyor. Nelerle uğraşıyorsun ya?
Bir dakika Volkan. Yani oradaki kurstaki hocalarla, öğrencilerle böyle arkadaşlık ettiniz mi? Öyle bir şey oldu mu?
Tabii. Yeni arkadaşlar edindik, dostlar edindik. Ama annenizde olmuyor ki. Hep huysuzluk, hep huysuzluk.
Evet, tam düşündüğüm gibi.
Alo.
Cem diye biri yok burada. Aslı mı? Ha, Cem sizsiniz. Aslı burada, burada. Bir dakika, bir dakika. Al. Uzun arıyor.
Zannetmiyorum ama.
Al, al.
Kimmiş İfo?
Genel müdür. Ay ben sizinle konuşmuyorum efendim.
Ya bak gördünüz mü? Ayrılık lafı ettiniz, kurt kuş kokuyu aldı hemen. Tabii anasız babasız kız. Yapmayın bak bunu ya.
Efendim buyurun.
Sürekli ben arıyorum. Sen hiç aramıyorsun. Niye böyle?
Ben o röportaj sözünü vermiştim ama zamanlamasını konuşmadık. Ben programa bakıp uygun olduğumda sizi arasam.
Aslı mı ben seni arayayım numaraları yeter ya.
O zaman şöyle yapalım. Yarınki toplantıda bunu gündeme koyalım.
Ben onu koyacağım gündeme de. Akşam akşam telefonlar falan. Dur bakalım.
Tamam Aslı. Ben yine belirsiz bir tarihe ertelendim. Tamam, görüşürüz. Pardon, pardon rahatsız ettim.
Estağfurullah. İyi akşamlar.
Ulan bir öyle bir böyle ben de ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Abi söylüyorum. Kalk git şu falcıya. Vallahi psikolog gibi ya. İnsan kendi hayatına şöyle bir dışarıdan bakıyor.
Bir o eksikti yani Kerim ha. Gidip koca karılar gibi fal baktırmam eksik kaldı yani.
Cem, bir kahve içeceksin. Eğlencesine. 10 dakika. Bu.
Diyorsun.
Evet. Şurada restoranda bakıyorlar.
Yok abicim restoranda baktıramam. Ofisten birisi görürse rezil olurum. Evde bakmazlar mı?
Vallahi Cem, öyle tanımadığın bilmediğin adamları da evine sokma. Zaten tipleri gözüm tutmadı. Biri böyle, biri böyle. Ama süper fal bakıyorlar abi.
Ya geç saatte buraya çağırsam herkes gittikten sonra.
Tamam işte. Ben sana vereyim numaralarını Cem'im.
Ulan halimize bak ya, falcılar malcılar.
<laughs> Değil mi abi? Halbuki sen sokağa çıksan o kız gibi 10 tanesi, 50 tanesi karşına çıkar be.
Yok o kızlardan sokakta mokakta. Tamam mı? Hem sen çok fazla içtin Kerim, artık içme sen.
Ya
Bırak bırak bardağı bırak. Yaz oraya numarayı hadi.
Cem, sen bitmişsin. Vallahi bitmişsin. Ver şu bardağı ya. Şerefe.
Hadi ya. Günaydın.
Günaydın.
Aa, hanımefendi sizin göğsünüz kabarmış. Pardon. Alo? Buyurun efendim. Evet, fal bakıyoruz.
Yalnız ben oraya gelemeyeceğim. Benim ofisime gelir misiniz? Uygun olur mu acaba?
Ofise mi? Geliriz tabii de ekstraya girer. Bilmiyorum sizin için problem olur mu? Tamam, saat kaç gibi?
Yani akşam 7 diyelim. Hem burada çalışan herkes de gitmiş olur. Rahat rahat işimizi görürüz.
Tamam, adresi alabilir miyim ben acaba? Pardon, ofis mi orası? Dergi ofisi değil mi? Ben kimle görüşüyorum? Anladım. Peki size mi bakılacak? Tamam, güzel.
Yalnız işi iyi bilen ciddi biri gelecek değil mi?
Tabii tabii, merak etmeyin. En ciddi adamı göndereceğim ben. Özel yani size. Tamam, görüşmek üzere, eyvallah. Ulan Allah'ın sopası yok. Uzun. İntikamım acı olacak. Vay be. Fırsata bak. Ha. Nerede kalmıştık? Ha. Kabarmış yani.
Cem Bey. Cem Bey.
Merhaba.
Merhaba. Ben Lerzan. Medyum, astrolog. Nasılsınız?
Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Cem ben, şirketin genel müdürüyüm.
Selam. Biliyorum. Aslında ben böyle mekanlara gelmem ama arkadaşlar söyledi. Özel biri lazımmış. O özel kişi benim. Buranın pek elektriğini sevmem. Böyle mekanlarda enerji negatif olur ve Mars Venüs'e yüklenir. Venüs de personeli.
Evet. Ben aslında yani kişisel bağlamda böyle büyü işlerine, fal işlerine çok fazla inanan biri değilimdir ama şu sıralarda hayatım biraz karışık benim.
İnanacaksınız Cem Bey. Sizi temin ederim inanacaksınız. Ben öyle Roman vatandaşlar gibi folklorik bir fal bakmadan bahsetmiyorum. Daha derinlerde. Hiç kimsenin göremediği, bazı şanslı insanlar haricinde kimsenin bilmediği gizli güçler var. Pardon. Bazen krizim geliyor da böyle.
Odamda benim, ben fal şey yaptım da.
Bir dakika. Bu odayla bu masa arasında muhakkak bir ilişki var.
Duygusal mı desem? Hı?
Vallahi var.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Odamda ben kahve fincanını kapatmıştım. İsterseniz ona bir bakalım mı?
Bir dakika. Güçler. Güçler hissediyorum Cem Bey. Ay, affedersiniz. Kahve mi dediniz? Kahve bir bahane Cem Bey. Ben gerekirse sudan da bakarım. Hatta yüzünüzden de.
Çok ilginç yani. Arkadaşlar da söylediler bana. Yani o kadar ayağa düşmüş ki kazan dibi tabağının dibinden fal bakıyorlarmış yani.
Tabii mesleğimizi ayaklar altına alan dolandırıcılar var. Ama ben öyle değil. Ben bu işi bilimsel metoduyla, yıldızlarla konuşarak yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Tabii bir bedeli de var.
Evet.
150 milyon alıyorum.
150 milyon.
Siz yaklaşık 2 ay 65-70 gün mü desem, 4 dolunay mı 2 dolunay mı? Yakın bir zamanda bir nişanlınızdan mı ayrıldınız? Acını görüyorum. Oğlum, acını görüyorum. V harfi görüyorum. V harfi değil mi? İsmi V ile mi?
Dolar versem olur mu? Yanımda dolar var.
Koy şöyle.
Tamam.
İsterseniz başlayalım. Biraz yoğunluğum var. İş adamları ve politikacılarla da mesaim var. Ayrıca yarın sabah bir stada büyü bozumuna gideceğim. Başlamamız gerekir.
Tamam. Odamıza geçelim isterseniz.
Hayır. Odamızda değil, bu masada bakalım. Bu masadan tuhaf elektrikler alıyorum. Yalnız elimizi çabuk tutmamız lazım. Kargalar Cem Bey! Kargalar. Tam bu saatte geçerler ve gece yaratıkları çıkmaya başlar. Gün batmadan, bakın saate, 22 dakika içinde bu işi bitirmemiz lazım. Kargalar! Buyurun.
Siz buyurun lütfen.
Bu masa enteresan. Burada bakalım yıldızlara. Fincanı getirin. Oturun. Geliyor. Trans geliyor.
Trans mı?
Trans. Trans bu. Her zaman geliyorum demez. Aniden gelir. Üçüncü göz.
Sıkıntılar. Sarışın. Sıkıntılar. Aman Allah'ım. Neler görüyorum ben. Cem Bey, bir kadın. Bir kadın acı, yalnızlık, ihtiras. İsmi... Aslı!
Aman yarabbim!
Cem ne haber? Ne haber Cem? Cem! Böyle mi konuşuyor?
Evet.
İçime girdi çıktı. Şeytan ruhlu bir kız bu. Aman yarabbi, ne işin var senin o kızla? Bu büyü yaptırmış sana.
Yok canım, öyle demeyin.
Gerçekler, melek yüzlü, kara kanatlı bir yılan, gerçek bir şeytan.
Hayda.
Cemcim işiniz, gücünüz, her şeyiniz ters gider.
Ya yapmayın, hiç mi iyi bir şey yok orada ya?
Var. Korkunun başladığı yerde umut da filizlenir. Uzaklarda bir insan var Cem Bey. Uzaklarda. Baş harfi V.
Victoria. Biliyorum o Victoria o.
Victoria. Güzel Victoria. Kütür kütür maşallah.
Efendim?
Kütür kütür bir aşkı harcamışsınız. Yazık. O kız bırakılıp bu kızla uğraşılır mı Cem Bey? Bu kız Victoria yemeklerle ilgili bir şey yapıyor mu?
Vallahi inanamıyorum yani. Bu hepsi doğru bunların ya.
Gizli güçler. İnanacaksınız Cem Bey.
Vallahi bravo ya. Önünüze saygıyla eğiliyorum. Hepsi tutuyor yani.
Cem Allah seni ne yapsın?
Niye?
İki yakan bir araya gelmez annem. Yani o karı bırakılıp bu karı alınır mı Cem?
Niye ya?
Cem büyü yaptırıyor bu kız sana.
Büyü mü?
Melek yüzlü, kara kanatlı bir şeytan! Ah! Kargalar geçtiler yine bak. Bitiyor artık. Gücüm azalıyor Cem. Bak sonra Lerzan ablan dedi dersin. Dinle beni. Kurtar kendini Cem.
Yani affınıza sığınarak söylüyorum. Ben zannetmiyorum aslında öyle şeyler yapacağını. Yani büyüyle falan uğraşmaz o.
Bak Cem, anlamıyorsun. Bu kız 30 yaşında var.
Evet.
Buraya da evinden yürüyerek gidip geliyor büyük olasılık.
Evet vallahi şurada oturuyor.
Ve yürürken hep aynı şeyi düşünüyor Cem. Cem'i nasıl tavlasam, Cem'i nasıl elde etsem, ona nasıl tuzaklar kursam, etrafında başka kadınlar var.
Yapma ya.
Evet. Görüyorum bir tanesi burada oturuyor. Değil mi? Esmer, fettan.
Kuru, ihtiraslı şehvetli bir şey. Onun akıl hocası o. Ne diyor? Ya, onlar çete gibi Cem. Rabbim esirgesin. Büyü yapacaklar sana.
Eyvah.
Çete bunlar Cem'cim. Bence Aslı'yı ne ara ne de sor. Yanına bile yaklaşma. Bırak kızın peşini. Yani Aslı'dan uzak dur.
İşle ilgili bir şey var mı orada?
Bakayım.
Yani kariyer.
İyi, iyi görüyorum. İşleri iyi görüyorum. Ama Aslı'yı bırakırsan daha iyi olabilir.
Aa, Cem Bey, bu saatte burada ne işiniz var?
Asıl senin burada ne işin var Yaprak?
Moda çekimim ancak bitti. Kıyafetleri dolaba koyayım dedim.
Ha. Tabii.
Hı hı. Bayan kim?
Hangi bayan?
Odadaki bayan.
Ha, o bir arkadaşım o.
Anladım. Tanıdığımız biri mi?
Zannetmiyorum Yaprak. Koydunsa eşyalarını git dinlen sen. Bünyen de zayıf senin. Bir an önce gidebilirsin sen.
Ha, gideceğim.
Evet.
Cem Bey, siz parfümünüzü mü değiştirdiniz?
Hayır. İyi akşamlar Yaprak.
Ha, <laughs> demek ki Şesu benim boyfriend'in parfümünü kullanmaya başlamış.
Çok büyük ihtimalle.
<laughs> Bye, bye.
Görüşürüz. Hı hı. Bye bye. Lerzan Hanım, arkadaş gitti efendim. Gelebilirsiniz artık.
Nasıl kaçtım içeriye değil mi?
Ya hakikaten siz niye kaçtınız içeri?
Cem, ben tanınan bir insanım. Belki beni tanıyordur o arkadaş. Ondan sonra yani ofislere gelip fal baktı falan dedirttirmem kendime. Laf olur.
Çok doğru. Çok doğru. Haklısınız. Vallahi haklısınız yani.
Tatlı da bir kız o.
Ya.
Böyle otları böcekleri seven bir insan sanki. Yoksa isminin baş harfi Y mi?
Vallahi pes. Pes.
Kargalar Cem, kargalar.
Günaydın Aslı. Günaydın dedim Aslı.
İşim olmaz.
Efendim?
Hiç Cem, kendi kendime konuşuyorum. Böyle sabır duaları falan okuyorum kendi kendime. Öğrendiğimi biliyorsun tabii. Korkak.
Alo, merhabalar. Ben Lerzan Hanım'ın müşterisiyim. Acaba bu hafta kendisiyle bir seans ayarlayabilir miyiz? Mümkün müdür?
Cem Bey, tamam tamam, Lerzan Hanım'ı göndereceğiz, tamam. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ulan elime düştün uzun be. Ben kız kardeşimi sana yedirir miyim lan? Allah'ın sopası yok işte. Böyle gelirsin işte.
Devam eder misiniz lütfen?
Pardon. Ne diyordum ben? Yani yengecim, hayatta birine yanlış yaparsan o elektrik mutlaka sana geri döner. Ne ekersin onu biçersin diye boşuna dememişler. Yapmayacaksın bunu yani.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.